Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın Umre ziyaretine gelelim. Tabii o Umre ziyareti üzerinden de Kemal Kılıçdaroğlu'nun şeyini paylaşalım lütfen. Tweetini paylaşalım. Verir misin Cem? Umre ziyaretini ver lütfen. Beni de ekranda tut. Evet. Görüntüleri de vardı. Yani siyasal iktidar, eski Genelkurmay Başkanı, yeni Milli Savunma Bakanı da dahil olmak üzere Umre'de toplu olarak gittiler. Yani bir anlamda kabine, danışmanlar en üst düzey oradaydı. Adalet Bakanı'na kadar hepsi dahil olmak üzere umrelerini yaptılar. Kemal Kılıçdaroğlu şöyle bir tweet attı arkadaşlar bunun üzerine. Bugün saat on birde. Ülkesinde masum insanlara müebbet verdirir. Bunu havalimanında savunur. Sonra uçaktan iner. Katille kucaklaşmaya gider koşa koşa. Kendi ülkesinde insan parçalayanın, parçalayanın önünde eğilir. Gözleri ona aşkla güler. İşte sen busun Erdoğan, utan diyeceğim ama nafile. Arkadaşlar, ben uluslararası siyasette ülkeler arasında geçmişin düşmanlıklarının ve dostluklarının temel olmadığını bilenlerdenim. Düşünün ki siz Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, Avrupa, İngiltere ve A B D de dahil olmak üzere Avrupa'da taş üzerinde taş kalmamış ve milyonlarca insan ölmüş. İkinci Dünya Savaşı'nda ölen insan sayısı yaklaşık olarak altmış milyon civarında, Birinci Dünya Savaşı'nda yirmi milyon civarında ve taş üstünde taş bırakmayan şehirlerin yıkıldığı, insanların katledildiği, milyonların öldüğü Avrupa'da Avrupa Birliği'ni kurdular, sınırları kaldırdılar. Yani o iki dünya savaşını yaşamış ülkeler aralarındaki sınırları kaldırıp büyük bir sınır çizdiler. Ortak bayrak oluşturdular, ortak para birimi kurdular ve ortak parlamento oluşturdular. O açıdan ben geçmişin üzerinden çok bakmayı doğru bulmam. Ama asıl mesele de şu. Sen daha birkaç ay öncesine kadar, birkaç yıl öncesine kadar Suudi Arabistan Kralı ile ilgili, Suudi Arabistan yönetimiyle ilgili söylediklerin o kadar ağır şeyler ki, o kadar ağır şeyler ki, bu tabii Sisi ile de ilgili çok ağır şeyler. İsrail'le de ilgili çok ağır şeyler. Bununla ilgili hiç özel eleştiri yapmadan, hiç özel eleştiri yapmadan politikanı yüz seksen derece hatta üç yüz altmış derece birden değiştirip Apayrı yeni dostluk nameleri söylemeye başladığında da işte Kılıçdaroğlu'nun eleştirisi haklı ve yerinde olur. Yani katile aşkla bakamaz. Ya, yani kardeşim Kaşıkçı'nın cesedi yok ortalıkta. Cesedi cesedi. Ve sen bu ülkede yargıladığın o katilleri iade ettin. Dosyayı da, katilleri de ve sonrasında da bu ziyareti gerçekleştirdin. Bakacağız ne kadar para gelecek. Mesele para. Mesele para. Para olunca ne geçmişin düşmanlıkları ne de geçmişin dostluklarının bir önemi olmuyor. Para için her yol mübah. İlkeler, ideoloji, iman, pah, hiç önemi yok sevgili arkadaşlar. Hiç önemi yok.